Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün motorumuzun zincir bakımı, zincir yağlama ve zincir temizleme işlemini yapacağız. Hep birlikte görelim. Önce altımıza bir minder koyalım. Rahat çalışmak istiyorum. Arkadaşlar bu işlem için ben Motul'ün C bir zincir yağlama spreyini kullanacağım. Yağlamak için de yine Motul'ün C dört zincir yağlamasını kullanacağım. Yalnız şöyle bir problem var. C dörtten pek memnun değilim. Kullandıktan sonra farkına vardım. Biraz atıyor arkadaşlar. Hızlı gittiğiniz zaman, bir şey olduğu zaman biraz sıçratma yapıyor. Ve şeffaf spreyler var. Şeffaf yağlama spreyleri var. Ben onlardan kullanacağım. Bunu bitsin diye kullanıyorum. Muhtemelen üç, üç seferde falan bitecek. Bu da gaz yağımız. Ee, bayağı bir yağ temizliği yapacağım ben bugün. O yüzden bu yetmeyebilir. Çünkü bu ikinci kullanışım bunu. Ee, yetmeyebilir. O yüzden gaz yağı aldım. Gaz yağı da öneririm arkadaşlar. Hiçbir problem değil. Ve zincir temizleme fırçası. Ee, bir adet de karga burnu. Karga burnu ne alaka diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir yanlış var. Herkes zincirini temizlerken sadece şu bölümü temizliyor abi. Dış dişliği temizliyor, zinciri temizliyor. E iç dişli? İç dişlinin canı yok mu? İç dişliğe de gireceğiz arkadaşlar. Ben her yağlamada, e, pardon, her e, temizlikte iç dişliği de öneriyorum. Bu motorun iç dişlisini ilk defa temizleyeceğiz. Daha önce açmadım. E, bunlar çok sıkılıydı. Gevşettim. Şimdi e, açıp hep birlikte göreceğiz. Bakalım ne kadar kirli. Arkadaşlar bu kadar kolay açılmıyor tabii ki de. Ben bunu gevşelttim biraz ama açmadım. Şimdi açıyorum. Elime eldiven giyeyim. Kanka sen mesela temizledin mi hiç iç dişlini?
Hayır.
Yani vallahi kanka şimdi göreceğiz. İç dişli.
Yani mu- muhtemelen benimkisi bir örümcek falan bağlamıştır.
<laughs> Ya abi bilmiyorum ya, temizlenmesi gerekiyor abi, şuna baksana. Yani aslında bunları bile temizleyeceğiz.
Evet.
Biz chopper'larda temizliyoruz. Niye racing'de temizlemeyelim ki yani? Aslında şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi chopper'ı da gösteren krom e, detayları yani. Parlak parlak görünüyor. Herkes fotoğraf çekilmek istiyor. O yüzden onların krom detaylarına daha fazla önem gösteriyorlar. Zaten diğer videolarımda da temizliğini gördünüz.
Çok önem veriyorlar. Yazın özellikle ben Marmaris bölgesinde yaşıyorum. Yazın gelen turistlerin yüzde doksanı, abartmıyorum size, fotoğraf çekilmek istiyorlar. Burası biraz zor uğraştırdı ya. Ummuyordum bunları. Kanka grenajı mı sökseydik acaba ya? Bunları şuraya koyayım da. Burayı yağ yapmasın. Sonra annem de Oo. Buradan bayağı yağ akıtmış.
Sen bu zinciri kaç kilometrede bir değiştiriyorsun? Şey yağını, temizliğini.
Kanka şimdi uzmanlar diyeyim. Uzmanlar üç yüz kilometre diyor. Ya üç yüz beş yüz arası diyorlar. Yani doğru şimdi ama şöyle bir şey var. Ee, yaşadığınız bölge çok yağmurludur. Veya motoru çok fazla kullanıyorsunuzdur. Yani çok fazladan kastım pis yerlerde kullanıyorsunuzdur. üç yüz kilometre olmaz. Bakarsın abi zaten yağına. Bu baklalarına bakarsın. Yağ azaldıysa yani gece e, motorla işiniz bittikten sonra şöyle güzel bir yağlarsınız, dinlendirirsiniz bir motoru. Sabah tekrar devam abi. Motor kirden ağlamış. Baksana. Pislik bunlar arkadaşlar. Bak yaprak var. Pislikten ağlamış motor. Görmemişiz ya. Elime bak. Şimdi şunu. Olmadı, bunu sökmeyeceğim. Ama oldu. Artık bu kalıplaşmış ya bu. Arkadaşlar videoya devam edeceğim. Yani bunu gerçekten hiç içim sinmedi. Dışarıya çıkartacağım ben bunu. Oo abi şuna bak ya. Ben bunu dışarıya çıkartacağım. Dışarıda gaz yağı dökeceğim buna. Bir yumuşasın, bir şeyler olsun. Ya da dışarıya da pek gerek yok. Şurada bir gaz yağı işlemi yapalım buna. Ben bu kadar kirli olacağını beklemiyordum açıkçası. Gerçekten bu kadar kirli olacağını beklemiyordum.
Gazlı yağ kokusunu sevmeyen erkek de ne bileyim ya.
Ben her gece yatmadan önce koklarım.
<laughs> Kanka hatırlıyor musun? Öf, kokuya bak. Hatırlıyor musun? Küçükken sinek ilaçlama araçları geçiyordu böyle. Koşuyor muydun arkasından?
Ay, yok oluyordum içinde ya.
<laughs>
Yatıyordum yere, kafam çok güzel oluyordu.
Buna pislik atması oluyor. Şimdi arkadaşlar ben bunun altına bir şey getireceğim. Burası bayağı kirli. Kanka sen burayı zoomla istersen. Ben de bunun altına koymak için bir şey getireceğim. Çöp olacak o. Hemen geliyorum. Arkadaşlar altına şöyle bir şey getirdim. Çok güzel oldu, şahane oldu. Hemen bir tur bir sıktım. Hemen yağ akıtmaya başladı. Bunu bayağı bir uygulayacağız. Bir yumuşasın. Ya gördünüz mü arkadaşlar iç dişlinin önemi. Kankacığım bana telefonunun flaşını açıp verebilir misin?
Hemen. Ya.
Arkadaşlar fırçalama işlemi bitti. Şimdi şöyle bir pis yağ insin aşağıya diye e, gaz yağı sıkıyoruz. Pis yağ bak şuradan her yerden atıyor abi. Şimdi baklalara iyice e, pisliği, eski yağı pis yağı gitsin diye bir tur daha şey yapacağım. Tamam. Bir tur daha sprey atacağım. Tamam. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bir tura bile gerek yok ama aralarında şöyle küçük kalan yerler var. Ben onları yavaş yavaş böyle şöyle. Bak şu taktiği buldum ya. Arkadaşlar şöyle fırçalarken şöyle yuvarlak çizin abi. Hem alta hem yukarıya hem de öne girmiş oluyorsunuz. Şu. Tabii küçük küçük oluyor. Ama her yerine girmiş oluyor şu an. Sadece karşı tarafa girmemiş oluyor. Onun için de ayrı bir şey yaparız şimdi. Ama şu an zincirin üç tarafına da işlem yapıyor bastıra bastıra. Bu arada bunu motoru çalıştırıp yapmayın. Tamam, o zaman daha hızlı oluyor. Daha az yorucu oluyor. Ama bak çok kolay yapıyorum ya. Bir elim burada. Tekeri yapıyorum. Bir elimde de fırça. Çok da basit oluyor.
Bir de şey duydum ben. Zinciri söküyorlar abi. İşte bir şeyin içine gaz yağı döküyorlar. Bir şey döküyorlar. Ee, zincir onun içinde yatırıyor. Ondan sonra o şekilde çıkarıyor abi. Yok abi, onlara gerek yok ya. İşte şunu yap. Fırça yesin mi güzel? Atıyorum bunu siz yapmak istemiyorsunuz. Paranız çok. Ee, veya vaktiniz yok. Atıyorum dersin ki ya servise vereyim. Veya tamirciye, arkadaşa. Ee, ben işime gideyim. O yapsın motorumu diye düşünürsünüz. Olabilir. Ee, bir bakın abi adam nasıl zincir yapıyor. Nasıl zincir temizliyor. Çünkü ben şey gördüm ya, adam bu tel fırçalar var. Adam tel fırçayla temizliyor abi. Adam aldı eline tel fırçayı, car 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 onunla yapıyor. Abi siz öyle birisini görürseniz motoru toplayın. Kaçın abi o adamın yanından. Çünkü sizin dişlerinizi de mahvedecek, zincirinizi de mahvedecek. Ucuz değil abi zincir. Yani ona zarar verir o, tamam mı? Ondan sonra siz yoldayken sizi bulur o zarar. Ya Allah göstermesin, kaza yaparsınız. Bir şey olur. Gerek yok abi. En iyi yaptığın iş kendi yaptığın iştir. Öğren. Tamamdır. Şimdi arka dişliğe gireceğiz. Şimdi abi buraya şöyle tamamen sıkacağım. Şunu çıkarmak istiyorum aslında ya. Tam ses mes yapmıyor gerçi ama. Haydi bakalım. Şuradan gireceğim buna da arkadaşlar. Bakın tam şurası işte. Şöyle. O çirpiyor üstüne.
Sana bir soru daha sorayım.
Sor buram.
Sana bu motoru hani kim aşık ettirdi? Kim vesile oldu?
Kime aşık ettirdi? Altın elbiseli adam ya. Toprağı bol olsun. Ee, çünkü vloggerların arasında mı diyeyim, ne diyeyim? Şimdi motorla alakalı öğretici video bilmem ne. Bence başlangıcı o adam ya. Adam her şeyi her şeyi gösterdi, söyledi. Benim bu motoru aslında öğrenme de diyebiliriz. Öğrenmeme vesile olan da altın elbiseli adam. Çünkü ben şuna inanıyorum. Kardeşime de aynı şeyi diyorum. Ee, çevremdeki insanlara da. Aynı zamanda ben, e, biz turizmciyiz burada Marmaris'te.
Ee, apart otel işletmemiz var ama aynı zamanda ben barmenlik yapıyorum. Hani kendi ekonomik özgürlüğümü kazanıyorum. Ee, yanıma barboylar geliyor tabii. Ya çocuklara dediğim tek kelime şu ya. Arkadaşlar önce gözle. Önce bir izleyin. Başına geçmeyin direkt. Veya aldın yanına çırağı. Bak geç bunu böyle yap, şunu şöyle yap değil abi. Bana göre o değil. Hani önce bir oturacak. Tamam mı? Yakacak sigarasını içiyorsa, alacak çayını kahvesini veya almayacak hiçbir şey. Oturacak abi, konuşacak. Abi o öyle mi oluyor? Bu böyle mi oluyor? Soracak. Görecek önce. Ustasından görecek. Nasıl yapıyor bu adam bunu? Önce gözüyle öğrenecek abi. Ondan sonra geçecek başına. Yani bu sebepten dolayı e, gözümle altın elbiseli adamdan ben çok şey öğrendim. En azından sözlü olarak ondan öğrendik. Ondan sonra babam bana dedi ki bu motoru aldım geldim tabii ben. Gördü. Ben dedi madem bineceğim bu motora dedi kursuna git. Beni kursuna gönderdi. İşte racing tarzı motor bilmem ne vesaire vesaire. İşte nasıl kullanılır, nasıl viraja girilir, en çok kazalar nelerde oluyor. İşte trafikte bu tip motorlarda nasıl ilerlemeliyiz. Viraja yatma çok istiyordum. Ee, bunları gösterdiler. Yani öyle öğrendim, bu şekilde öğrendim kanka. Vesile olan da dediğim gibi altın elbiseli gibi saygılı, sevgili, apaçı olmayan, işte böyle aynaları kapalı gezmeyen, yok karı düşürdüm, kız düşürdüm muhabbeti yapmayan insanlardan öğrendim yani. O insanlar sevdirdi beni motoru. Yani efendi gibi motorumuzu sürüyoruz. İnşallah sürmeye de devam edeceğiz.